Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere fonksiyon uygulamaları konusunu anlatacağım. Giriş kısmını anlatacağım. Artanlık, azalanlık ne demek? X eksenini, Y eksenini kesmek, pozitif, negatif değerli olmak ne demek? Bunları sakince anlatacağım. Fazla uzun bir video olmayacak sevgili arkadaşlar. on birinci sınıf konu anlatımlarında olduğu gibi çok net bir şekilde konunun özünü vereceğim ve örnek soruları yine bizim bir tarafı on bir, bir tarafı T Y T olan kitabımızdan çözmeye başlayacağız. Hazırsanız bomba gibi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, bir fonksiyonun x ve y ekseni kestiği yerleri nasıl bulacağız? Şimdi sonuçta bir fonksiyon, bakın burada gördüğünüz gibi, eğer x eksenini kesiyorsa burada arkadaşlar bu ne noktası bakın? üçe sıfır noktası. Bakın x'i bir sayı ama y'si sıfır gördüğünüz üzere. Peki bir f fonksiyonu y eksenini kesiyorsa bakın burada eksi iki noktasını kesiyor. Bu nokta aslında sıfıra eksi iki noktası, yani x'i sıfır, y'si eksi iki olan nokta. Yani y ekseni üzerindeki bir noktanın sadece y'si vardır, x'i sıfırdır. X ekseni üzerindeki bir noktanın sadece x'i vardır, y'si sıfırdır. O yüzden x yerine sıfır koyduğumuz zaman çıkan değer, yani y değeri bizim y ekseninde kestiğimiz yer. Y yerine sıfır koyup da çıkan x değerleri de bu fonksiyonun x ekseninde kestiği yerler. Şimdi bana diyor ki bu fonksiyonun x ekseninde kestiği yerler ve y ekseninde kestiği yerleri bulunuz diyor. Bakın arkadaşlar x ekseni yerinde bakın eksi beşi, eksi biri ve üçü kesiyor. Eksi beş, eksi bir ve üçü kesiyor gördüğünüz üzere x ekseninde. Y'de de gördüğünüz üzere burada bakın y'de de eksi ikiyi kesmiş oluyor. Yani kestiği noktaları bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi gelelim burada artan ve azalan olmak. Şimdi arkadaşlar artan ve azalan olmanın temel mantığı şu. Şimdi bizim fonksiyon dediğimiz ifadede bakın burada mesela şurada gösteririm. Bir x değeri var ve bunun karşılığında bir y değeri var. Bakın arkadaşlar bu x değeri büyüdükçe, x değeri büyüdükçe buradaki y değeri de aynı şekilde büyüyorsa, yani x büyüdükçe y de büyüyorsa sevgili arkadaşlar, bu artan bir fonksiyon. Bakın gördüğünüz üzere şu kısımda bakın bu x'ten bu x'e doğru burası artan bir fonksiyon gördüğünüz üzere burada. Ama mesela şuraya bakalım. Bakın burada eksi üçü alalım. Şöyle başka bir renkle. Bakın eksi üçün değeri şurası. Mesela şurada eksi ikinin değeri de burası. Bakın x artış gösteriyor ama y değeri azalış gösteriyor. O zaman bu bir azalan fonksiyondur. Yani şu şekilde baktığımız zaman bakın bu şekilde baktığımız zaman bakın gördüğünüz üzere x değerleri arttıkça y değerleri de artıyorsa bu artan bir fonksiyondur. X değerleri bakın x değerleri artmasına rağmen bakın x artıyor ama karşısındaki y değerleri bakın gördüğünüz üzere küçülerek gidiyor. O zaman bu bir azalan fonksiyondur. O yüzden burada arkadaşlar fonksiyonun gidiş şekline göre bunu anlayabilirsiniz. Mesela hemen aşağı taraftan bakalım. Artan ve azalan olduğu aralığa bakalım diyor. Şimdi bakın arkadaşlar bakın buraya kadar bakın şuradan gelip buraya kadar fonksiyon artıyor. Neden? Bakın x büyüdükçe bakın x'i büyüdükçe y'si de büyüyor. Burada gördüğünüz üzere. X'i büyüdükçe y'si de büyüyor. O zaman bakın burada nereden nereye? Bakın şuradan sonsuzdan eksi üçe kadar. Bakın bu dönüm noktasına kadar. Burada bir dönmüş bakın gördüğünüz üzere. Bu dönüm noktasına kadar. Yani eksi sonsuzdan eksi üçe kadar Burada bu bir artan. Bakın gördüğünüz üzere artan bir durumu var. Devam ediyoruz. Bakın burada tekrar buradaki tekrar azalan bir pozisyona gelmiş. Bakın burada azalıyor. Nereye kadar? Ta ki birin olduğu yere kadar. Yani eksi üç ile bir arasında azalan. Çünkü neden? Bakın arkadaşlar x'i artmasına rağmen bakın bunun sonucu ne? Şu. Veya şuradaki bir şeyin sonucu ne? Bu. Bakın x'i artıyor ama y'si azalıyor. Bakın aşağı doğru iniyor gördüğünüz üzere buradaki kısımda. O zaman bu bir azalan fonksiyon buradaki kısımda. Devam ediyorum. Bakın tekrar bakın şurada tekrar artan olmuş. Bakın birden sonsuza kadar da bakın yine artarak gidiyor. Bakın artarak gidiyor. X arttıkça y'nin sonucu da artıyor. Yani fonksiyon yukarı doğru bir gidişatı söz konusu. O zaman burada yine artan bir fonksiyon. Yani gördüğünüz üzere şurada bir ile sonsuz arasında da artan bir fonksiyon görmüş oluyoruz. Azalan olduğu kısımda burada gördüğünüz gibi de eksi üç ile bir arasında azalan bir ifade, azalan bir sonuç almış oluyor. Şimdi devam edelim. Bakın burada diyor ki bir f fonksiyonu belli aralıklarda en küçük değerine minimum değeri, bu değeri aldığı noktaya minimum noktası, benzer şekilde en büyük değerine maksimum değeri ve bu değeri aldığı noktaya da maksimum noktası. Şimdi dikkatinizi çeken bir şey var mı? Az önce artan ve azalanlığı gösterdim. Şimdi bakın artan ve azalanlığa baktığınız zaman şurada kısımda hemen şurayı silelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar dönüş noktaları var bazı. Bakın şöyle gösterelim. Artıyor, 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 durdu. Azalıyor, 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 azalıyor. Şöyle başka renkle alayım. Azalıyor, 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 durdu. Sonra tekrar artıyor, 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 arttı. Gördüğünüz üzere. Bakın bu artış ve azalmanın tam döndüğü iki tane nokta var. Bakın burada gördüğünüz üzere. Artış ve azalmanın. Biri eksi üç noktası, biri bir noktası. Bakın buralar bunun ekstremum noktaları. Yani aslında maksimum ve minimum noktası. Peki neresi minimum? Arkadaşlar bakın burada tam tepe. Bak burası tepe. O zaman burası minimum noktası bakın. Burası da tam alçakta bakın. Şu gördüğünüz yerde maksimum noktası gördüğünüz üzere. Pardon, özür dilerim. Sorry, hata yaptım. Tepe maksimum noktası, alt tarafta minimum noktası. Bakın gördüğünüz üzere. Tam tepe kısım maksimuma ulaştığı yer, aşağı döndü minimum, en aşağıya ulaştığı yer. Yani burada bizim maksimum noktamız burası, minimum noktamız burası. Buralara ekstremum noktaları da diyeceğiz daha sonraki aşamada. Şimdi gelin bakın burada diyor ki bize eksi altı ve iki aralığındaki maksimum ve minimum değerlerini bulunuz diyor. Bakın arkadaşlar öncelikle şöyle gelelim. Bakın buradan geliyoruz. Bakın geldi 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 artıyor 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 durdu. Bakın dönüş noktası. Azalıyor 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 durdu. Şimdi tekrar artıyor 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 artıyor. Bakın mavi olan şöyle yapalım. Şöyle yapayım daha net olsun. Şurası mavi olsun. Şurası tekrar kırmızı olsun.
Bakın arkadaşlar, kırmızı olan yerlerde artan. Bakın burası artan fonksiyonlar. Şurası da azalan fonksiyonlar. Peki döndüğü noktalara böyle biraz koyu bir şekilde şöyle yaparsak. Bakın bunun yerel, bakın burada gördüğünüz üzere yerel veya yerel olmasın, maksimum noktası, yani tepesi bakın tam burası. Bu nokta ne arkadaşlar? Eksi üçe x'i eksi üç, y'si dört. Peki bu nokta ne? Bakın şu noktası. Bakın bire eksi üç. Burası maksimum noktası. Şurası da minimum noktası olmuş oluyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde maksimum ve minimum noktalarını bulmuş oluyoruz. Bakın gördüğünüz üzere kırmızı olan yerler, kırmızı ile işaretlediğim yerler artan olduğu aralıklar. Artandan azalana geçmesi tam maksimum veya minimum noktada o dönüşü sağlıyor olmuş oluyor. Yani maksimum noktayı bulduktan sonra, minimum noktayı bulduktan sonra artarken azalan, azalanken artana geçiş söz konusu buradaki kısımda. Şimdi gelelim buraya. Bir fonksiyon belli bir aralıkta aldığı değerler pozitif ise bu aralıkta pozitif değerli, negatif ise bu aralıkta negatif değerlidir. Grafiğin x ekseninin üzerinde olduğu aralık pozitif ve grafiğin x ekseni altında olduğu aralıkta negatif değerlidir. Yani sonucu, y'sinin değeri ne? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın gelin buraya bakalım. Şimdi sonucu bakın burada x'i yazacağım. X'in sonucu bakın. X'in sonucu. Bakın x'in sonucu negatif oluyor, gördünüz mü? Bakın eksi beşten sonra ne yazarsam bakın pozitif. Bakın gördünüz mü? Değeri pozitif buraların. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada şu oluyor. Aslında buradaki grafik, şöyle şurayı silelim. Buradaki grafik x ekseninin altındayken, x eksenin altındayken bakın x eksenin altında. Bakın burası eksi, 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 eksi. Sonucu hep eksi geliyor y'si. Sonra bakın x eksenin üzerine çıktığı zaman bakın artı, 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 artı. Bakın sonuç hep artı, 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 artı. Bakın eksi birden sonra tekrar aşağı indi. Bak sonuç eksi, eksi, eksi geliyor bakın. Hep sonuçlar eksi gelecek burada. Bak ne yazarsam ya sonucun negatif gelecek y'si. Yani değeri negatif. üçten sonra bakın yine ne yazarsam yazayım artı geliyor. Bakın artı, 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 artı gidecek. Bakın negatif değerli oldukları yerler pozitif değerli. Yani bir fonksiyon x eksenin altındaki kısımları negatif değerli, x eksenin üzerinde pozitif değerli. Bu tamam. Bir de artan azalan var. Artan azalan başka bir şey. Bakın şurada, bakın şurada şöyle kırmızıyla işaretliyorum. Bakın artıyor. Artan. Tam bu noktadan sonra şurası, bakın burası geliyor. Bakın burası azalan. Bak pozitif negatif değerli olmaktan başka bir şey bakın bu. Azalan. Yani bir şey bakın azalan. Sonra devam ediyorum. Bakın tam bu noktadan sonra, tam şuradan sonra, şuradan sonra tekrar artan geliyor. Şimdi sana şöyle bir soru sorabilir. Bu fonksiyonun negatif değerlikli olduğu ve artan olduğu kısımlar. Şimdi kırmızı kısımlar artan ya. Bakın ama sonucu da negatif gelecek. Bakın şu bölge. Bakın negatif değerlikli ve artan.
Bakın bu bölge. Bu bölgeleri yazalım. Bakın bu ne? Eksi beşe kadar. Yani eksi sonsuzdan eksi beşe kadar olan bölüm. Birleşim. Bakın burası. Şurası ne olsun? Şurası bir olsun. birden üçe kadar. birden üçe kadar olan bölüm. Hem artan hem de negatif değerlikli gördüğünüz üzere. Bana dese ki pozitif değerlikli azalan oldu. Şimdi mavi bölge azalan, pozitif değerlikli olduğu yer bakın mavi bölgenin pozitif olduğu yerle burası. Yani şurası eksi bir, bakın eksi üç ile eksi üç ile eksi bir arası hem azalan, eksi üç ile eksi bir arası hem azalan hem pozitif değerlikli gördüğünüz üzere. Siz işte zaten böyle sorular soracaklar ve bunları yorumlatacaklar buradaki kısımda. En azından bunu söyleyeyim. Peki bunların yerel maksimum ve minimum noktası veya maksimum ve minimum noktası ne? Bakın burası bak tam tepe maksimum ne noktasıymış? Eksi üç. Bakın burası da tam minimum. Minimumda x'i ne? Bakın bir. Ekstremum noktalarda bunlar olmuş oluyor buradaki kısımda. Şimdi gelelim buraya. Fx fonksiyonu x ve y noktalarını kestiği noktaların artan azalan olduğu aralık, pozitif negatif olduğu aralık ve eksi beşe eksi yedi aralığında maksimum ve minimum değerlerini yazınız diyor. Şimdi öncelikle artan azalan. Şimdi bir kere arkadaşlar şurada azalıyor. Bakın burada azalarak geliyor. Azalıyor, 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 azalıyor. Ta ki şuraya kadar. Tam burada bir dönüş yapıyor. Buradan sonra artmaya başlıyor. Bakın artıyor, artıyor, artıyor. Bakın artış gösteriyor. Yani x artarken y değerleri de artıyor. Tam burada bu sefer tekrar azalmaya başlıyor. Bakın azalıyor, azalıyor, azalıyor. Azalıyor. Şöyle koyulaştıralım iyice. Şöyle. Evet. Bakın o zaman ben burada artan ve azalan olduğu aralığı yazacağım size. Bakın artan olduğu aralık. Artan kırmızı olan aralık. Bakın sıfırla bakın ikisine bakacaksın. Sıfırla dört arasında artan ikisine bakıyorsun. Diyorsun ki sıfırla dört arası bu şöyle arasında artan. Azalan olduğu aralığa bakalım. Bakın burada eksi beş ile bakın sıfır aralığında. Eksi beş ile sıfır aralığında birleşim. Bakın burada da dört ile bakın şuradaki yedi arası. dört ile yedi arasında. Bu da azalan oldu aralık. Peki pozitif negatif değerli. Bakın bu x eksenin üzerinde. Bakın artı artı artı. Eksi üçten sonra eksi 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 eksi. Bakın tekrar artı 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 artı. Sonuçlar hep artı geliyor. Bakın x eksenin altına düştü mü? Eksi eksi eksi. Şimdi öncelikle gelelim öncelikle pozitif oldu aralığı. Pozitif. Şimdi diyorum ki bakın pozitif şu kısım pozitif. Bakın şurası. Yani neresi burası? Eksi sonsuzla eksi beşe kadar olan kısım pozitif. Birleşim. Bakın şurası da pozitif. Bakın burası ikiden şöyle gelmiş altıya kadar. ikiden altıya kadar olan kısımda pozitif gördüğünüz üzere değerler. Şimdi azalan şey negatif oldu. Negatif. Gösterelim. Şimdi negatif bakın gördüğünüz üzere şurada eksi beşten başlıyor. Şuradaki ikiye kadar. Yani eksi beş ile iki arası birleşim. Bir de negatif bakın altıdan sonsuza kadar. altıdan sonsuza kadar olan kısımda negatif değerli kalıyor. Peki bunların tepe noktaları ne? Bakın burada gördüğünüz üzere bakın şu nokta tepe noktası. Bu nokta ne? sıfıra eksi iki noktası. Burası minimum. Minimum noktası. Bu noktası da arkadaşlar maksimum. Burası dörde dört mü?
dörde dört de maksimum noktası olmuş oluyor. Yani hem pozitif negatif değerlikleri, hem artan azalanı, hem de arkadaşlar negatif pozitif, şey tepe noktalarını bulduk. Mesela x eksenini ve y eksenini kestiği yerleri sorarsa da şöyle şuraları silelim. X eksenini ve y eksenini kestiği yerleri sorarsa da bakın x ekseni nerede kesmiş? Bakın eksi beş, iki ve altı. Y'yi de bakın burada eksi ikide kesmiş. Gördüğünüz üzere bunları sorarsa da bu şekilde yapıyoruz. Diyor ki fx x artı bir fonksiyonu x artı y değerlerini kestiği noktayı artan ve azalan olduğunu aralıkları, pozitif ve negatif değerli olduğu aralıkları eksi dört ve dört aralığındaki maksimum minimum değerlerini yazınız diyor. Şimdi öncelikle biz bunu çizeceğiz. Bu y eşittir x artı bir doğrusu diye düşünelim bunu. Zaten fx yerine y de yazabiliriz. X yerine sıfır verdiğiniz zaman y'miz bir oluyor. Y yerine sıfır verdiğiniz zaman x'imiz eksi bir oluyor arkadaşlar burada. O zaman ben bunu çizmeye kalksam böyle bir önce konudan gördüğüm kadarıyla. X'te bakın eksi biri kesiyor. Y'de de biri kesiyor. Şöyle. Bakın şu şöyle yapayım. Daha düzgün olsun. Şu şekilde. Bakın X'te biri kesiyor. Pardon, eksi biri. Y'de de biri kesiyor. Bunu koydum. Diyor ki bana bu X ve Y eksenini kestiği noktalar. Zaten belli arkadaşlar. X ve Y eksenini kestiği noktalar burası. Artan mı azalan mı olduğunu. Arkadaşlar bu bakın sürekli olarak. Bakın bu sürekli olarak bir artış içerisinde. Sürekli olarak artış. Bu full azalan, yani artı sonsuzdan eksi sonsuza kadar, pardon full artan. Sürekli artan bir pozisyonu var buradaki durumda. Devam ediyorum. Eksi dört ve dört aralığında maksimum değer. Şimdi eksi dörde bakalım. Şimdi eksi dört şurası olsun. Eksi dörtte bunun alabileceği eksi dörtte aldığı değer ne? Bakın denklemimiz bu ya. X yerine eksi dört yazıyorum. Ne alıyor? Y'miz eksi üç geliyor. O zaman şu nokta eksi dörde eksi üç noktası. Burada da dört yazıyorum. Bakın dörtte aldığı değer ne? dörtte aldığı değer ne? Ona bakacağız. Bakın gelip burada x yerine dört yazarsak beş geliyor bakın. Şurası dörde beş noktası gördüğünüz üzere şu kısım. Bu kısım dörde beş noktası. Bakın eksi dörde eksi üç, dörde beş noktası. Bunları böyle yazdık. Maksimum, minimum değeri bakın eksi üç. Bakın eksi üç alabileceği en küçük değer bu aralıkta. Maksimum değeri de bakın burada gördüğünüz üzere y değeri beş gelmiş oluyor. Bu şekilde yazabiliriz buradaki kısımda da. Yani burada hep zaten artan olduğunu gösterdik. Aynı zamanda x ve y eksenini kestiği yeri gösterdik. Aynı mesela pozitif ve negatif değerli olduğu yerleri de sorsaydı ki sormuş zaten. Bakın x eksenin altında kalan kısım, bakın şurası negatif, negatif, negatif. Eksi birden sonra pozitif geliyor. Yani o zaman şöyle yapabiliriz. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar negatif. Sonra pozitif olduğu kısımda bakın eksi birden artı sonsuza kadar artık pozitif geçmiş oluyor. Buradaki kısımda da bunu söyleyebiliriz. Evet.
Öğretici kısım arkadaşlar burasıydı. Buradaki mantıkta. Yani biz artan azalan, pozitiflik, negatiflik, x ve y eksenini kestiği yer ve aynı zamanda arkadaşlar maksimum ve minimum noktalarını da göstermiş olduk. Bakın bunun maksimum ve minimum noktaları da bakın yok. Çünkü bir tepesi yok bunun, bir dönüşü yok. Max min noktaları söz konusu değil. Ama bir de ne demiş? Eksi dört ile dört arasında maksimum minimum noktasını. O zaman eksi dört ile dördün baktık ve değerlerini bulduk. O aralıktaki maksimum ve minimumu sorduğu için onun alabileceği en büyük değer ve en küçük değeri de buradan söylemiş olduk. Evet. Bu videomuz fonksiyon uygulamadaki bu giriş videomuzun sonuna geldik. İkinci videoda ortalama değeri bulacağız. Ortalama değer oldukça önemli bir kısım. O yüzden dikkatimizi verelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.